Hepinize merhabalar arkadaşlar. Falkolog kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kolektif açılım yapacağım arkadaşlar. Bu cuma gününün, hayırlı bugünün kolektif açılımını yapacağız sizlere arkadaşlar. Neyse halimiz çıksın falımız diyoruz. İyi olanlar bizi bulsun, kötü olanlar evrene gitsin diyoruz arkadaşlar. Bakalım bu cuma gününde bizleri neler bekliyor arkadaşlar. Şöyle bir açılım. Güzel ama biraz sıkıntıda bir açılım yaptı. Belki havalardan da olabilir arkadaşlar. Artık İstanbul'da havalar soğudu. Zaman zaman yağmur çiselemesi de oluyor arkadaşlar. Şöyle bir cuma günü falına baktığımız zaman hemen bir yolumuz var arkadaşlar. Bu yolumuzun önü açık, gidip geleceğimiz bir yol olarak karşımıza çıkıyor bugün arkadaşlar. Şöyle şurada alacağımız güzel temiz haber var ama bu haberi aldıktan sonra da acaba hani çocuğum yanımdan gidecek diye mi? Hani güzel bir haber var ama bu haberle birlikte çocuğunuzun adına güzel. Belki bu haberle birlikte çocuğunuz işte il dışına çalışmaya ya da okumaya gidecek de sonrasında bir canınızı sıkan bir şeyler gelişiyor arkadaşlar. Haberi aldığınızda seviniyorsunuz. Tamam, güzel, çok başarılı. Çocuğum ya da oğlum, eşim kazanmış, yapmış. Ama aynı zamanda yanınızdan ayrılacağı için de üzülen, sıkılan bir gün olacak aynı habere arkadaşlar. Bakın şurada bir yılanınız var. Yılanınız böyle dilini böyle uzatmış, sokmaya çalışıyor ama bu sokmaya çalışıyor ama bu kişi de böyle bir şeye tutunarak o yılandan kaçmaya. Siz düşmanınızı biliyorsunuz ve düşmanınıza karşı gardınızı almışsınız, kendinizi savunmaya almışsınız. Arkadaşlar bu kişiden uzak duruyorsunuz. Siz ne kadar uzak dursanız da bu kişi sizin yakınınıza, etrafınızda dolaşmaya, sizin kusurunuzu aramaya, yılan gibi sokmaya çalışan kişi olarak gözüküyor burada arkadaşlar. Bu kişiye dikkat edelim. Bakın yılanımız dilini de dışarı çıkarmış, böyle sokuyor yani arkadaşlar. Hane dışından 1, 2, 3, 4 kişiyle konuşmalarınız olabilir. Güzel konuşmalar, ferah konuşmalar, duymadığınız bazı şeyleri duyup şaşıracağınız bir konu olacak. A harfinde biriyle konuşabilirsiniz arkadaşlar bu konuları. Şöyle bir baktığımızda ikili ilişkilerde küs olduğunuz kişiyle ya da dargın, kırgın olduğunuz kişiyle bugün Cuma günü olarak görüşmeniz söz konusu olacak diyoruz arkadaşlar.
Şöyle hemen bir baktığımız zaman bir mabet ziyareti, cami ya da türbe gibi bir ziyaret olabilir. Şurada minaresi olarak çıkmış size ya da adağınız, dileğiniz kabul olmuş. Hani bizde vardır ya, hani camiye gideyim bir şeker dağıtayım diye. Belki öyle bir şeyiniz kabul olmuştur. Hani öyle bir şeyler yapacaksınızdır. O gözüküyordur arkadaşlar. Şöyle bir baktığımız zaman şimdi iş yeri olarak söyledik. Şimdi iş yeri olarak dedik ki iş yerinde bugün durağan bir gün olacak arkadaşlar. Sabah durağan başladıktan sonra öğlene doğru biraz hareket olacak. Ama akşamdan sonra böyle hani böyle kırbaç vururlar, böyle hani daha çok çalışsınlar diye böyle kırbaç vurulur ya, böyle hızlı olsunlar diye. Aynen o şekilde böyle size böyle bir motor takılmış gibi böyle bir çalışma, sürekli böyle aynı hareketleri tekrar tekrar yapma söz konusu olarak gözüküyor arkadaşlar burada. Yani öğleden sonra daha çok hareketli, daha çok efor sarf edeceğiniz bir gün olacak arkadaşlar. Ama iş yerinde birbirinizi gıcık kaptığınız kişilerle de ağız dalaşınız mevcut olarak gözüküyor arkadaşlar. Para konusunda hakkınızın yendiğini, size az verilip sizden daha az çalışana daha çok para verildiğinin görseli de gözüküyor burada arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda yollarımız var. Bu yollarımıza gidip gelmeniz söz konusu. Yakın zamanda arkadaşlar gün içinde olabilir. Evdeki bayanlar için de şöyle bugün dışarıda çıkıp bir şeyler almanız gerekebilir. Bir şeyleri halletmeniz gerekebilir. Ya da bir gününüz vardır ama bugün sizde böyle bir üşengeçlik mi diyeyim ya da böyle bir kararsızlıkla birlikte bazı yapacağınız şeyleri erteleyip yapmama söz konusu olarak gözüküyor. Ev bayanlarına aniden gelen misafirleriniz olabilir. Telefon trafiğiniz oldukça var. Sizlerin bayan kişisinin başka bir bayandan bir telefon konuşması var. Bu telefon konuşması ile birlikte üzülüp canının sıkıldığı görseli de gözüküyor. Arkadaşlar burada bu cuma gününde akşama doğru, yani akşam evinizde bir kalabalık, bir telaş olması mümkün arkadaşlar. Ama genç olarak da baktığımız zaman gençlerin bir evde ya da bir yerde toplanıp kendi aralarında ileriki günler hakkında bazı kararları vermesi de mümkün arkadaşlar. Önce gençler karar verecek, sonra büyükler duyacak bu kararı diyoruz. Bu cuma günü biraz sıkıntılarımız var demiştik arkadaşlar.
Beklediğiniz paralar var. Gelse de şuraya şu borcumu versem, bu açığımı da kapatsam gibi düşünceleriniz de var arkadaşlar. Hafta sonu olarak da elinize paralarınız geçecek. Maddi anlamda sıkıntılarınız var. Burada görüyorum sıkıntı olarak çıkıyor. Ama bu sıkıntılar da yani 1 Mart sonu kadar da sürecek gibi de gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bir baktığımız zaman bağırsaklarından rahatsız olan, karnının şişliğinden, sürekli gaz çıkarmaktan şikayet eden bir bayan görseli görüyorum burada arkadaşlar. Biraz saçları uzun, toplu olarak çıkan bir bayan, hani saçlarını topluyor olarak çıkan bir bayan. Bağırsak sorunu olarak ben yorumluyorum. Sürekli gaz çıkarmasından rahatsız artık olan etrafındaki kişiler de rahatsız oluyor o kişinin. Bir bayan var. Böyle bir hastalık görseli hemen burada yorumladım. Burada da bir anne çocuk kavuşması olarak uzun zamandır birbirini görmeyen anne çocuk ya da babaanne torun, anneanne torun olarak da yorabiliriz. Birbirine güzel, böyle hayırlı, güzel gelecek bir kavuşma olacak ya da işte babasında kalıyordur da annesine gelecektir şimdi. Onun kavuşmasıdır arkadaşlar bu şekilde. Falımız güzeldi yani bu cuma günü için güzel, hayırlıydı. Bazı sıkıntılar olabilir tabii ki de arkadaşlar. Beni desteklediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. İyi günler diliyorum.